Hepinize selamlar arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün yine TRUCKERS OF EUROPE oynuyoruz arkadaşlar. Europe 3 oynuyoruz arkadaşlar. ETS 3 gibi. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Bu arada söyleyeyim. İkinci seviyeyiz. Az önceki attığım videoda görmüştünüz. Bugün çekicimizi yapılandıracağız arkadaşlar ama yapılandıracağız dediğimiz zaten bir şey yapamayacağız kesin. Kaç liramız var lan? Abo. Kaç lira var? Durun bakalım bir kaç liramız var ona da bakalım bir. Vırr, dondum bu arada ya. Havalar da soğudu iyice ya. Şöyle bakalım kaç liramız var. 3686 liramız var. Bakalım bir. 3686. Ben onunla daha motor alamam. 6x2 yapabilirim. Şimdi onu düşünüyorum. 6x2 yapsam mı yapmasam mı? 4x2 mi 6x2 yapacağım. Şimdi normal yükü ben bir HP yaptırayım motoru. Motoru yaptırayım. Şasi kapat bir motor. Motor en büyük 1200 lira. Tamam iyi. Ne? 3200. Sonra bakalım. Renkli giydirme, ön izleme. Şunu koyacağım. 950 tamam. Renkli girdirmeyi 950 lira. Na yetersiz bak ediyor. Şunu sıfırla. Şunu sıfırlayacağım da nasıl sıfırlayacağım? Ha renk. Renk sıfırlamışız zaten. Tamamdır. 3200 jantlar elleme. Aksesuarlar. Bakon var. Bunlara gerek yok.
Bundan takarsam takarım. Çok iyi, çok iyi. Ne takalım? Şöyle. Bunda 75. Kırmızı mı taksak, yeşil mi taksak, mavi mi taksak, beyaz mı takalım? Beyaz takalım. 3850 lira. Ya of ya. O zaman bunu da iptal edelim. Yok, iptal. Bak şimdi ne yapacağım biliyor musun? Aksesuarlara gideceğim. Buraya gideceğim. Bunları sıfırlayacağım. Tamam. 3200 lira. Vites kutusu. Al şunu. Ah, 4.5 oluyor. 4000 oluyor. Bak, hepsini etmiyor. Şasi yerlemiyoruz. Motor zaten en üstte. Vites kutusu tamam. Etekler, etekler bana ne? Şunlara bir çamur motoru yapacağım. 750 şunu mu alsam yoksa sıfırı bunu mu alsam? Bunu alayım. Aksesuarlar şöyle yaptık. Ah, aksesuarlar diyorum, ekstralar. Renkli falan.
Jantlar değil. Hayır, jant, jant. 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 Jant değil. Şey de değil. Bu da değil. Bunlar değil. Bak bunlar da galiba. Yok, bunlar da değil. Bunlar değil ya. 13, heh. 15 3600. Tamamdır. Geri diyoruz. Geri diyoruz buradan da. Şöyle bir tır yaptık. Hayırlı olsun. Alırız. Ekstralar falan. Vites kutusu ellemiyorduk. Evet, ellemiyoruz. Evet, yapıyorum. Yaptım. Uygulayalım. Ve yeni çekicimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Bu arada hayırlı olsunlarımızı yorumda alırım. Yaptık şöyle, çok güzel oldu bence de. Şöyle. Dur bir, şu fırfırları çok merak ediyorum. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bunları yıkatacağız tabii ki de. Of, bir de hızlı oldu bak. Bak bak bak, çok hızlanmış. Tır hızlanmış bir de. Burası araba tamam. Trailer mı yerim burası ne? Başka firma mı? Ha, başka firma burası. Yanlış yere girmişiz.
Hadi hadi açıl. Artık tırımızı geçmem lazım. Ay fakirler. Fırfırlar çok güzel oldu. Oha ne oldu lan? Ne oldu lan az önce? Arkadaşlar şöyle bir göstereyim tırı size. Saklamaya gerek yok kardeş. Alem görsün tırımızı. Dur bir. Şimdi çok merak ediyorum. Hem de hızlandı ya. Hızlı gidiyor. Değil mi? Obo. Onu iniyor mu diye baktım. İniyor. Geri geri yanaşsak kabul ediyor mu? Kabul etmiyor. Ama döner gelir. Ya şu sesi çok seviyorum. Bakın şimdi. Arkadaşlar tırı yıkamak bedava değil bu arada. Bakın 6 tane bilet veriyor başta size. Bilet almanız gerekiyor galiba, bilmiyorum. Ben de bilmiyorum. Galiba bileti yeniden almanız gerekiyor diyor. Oo, bu. Sen nesin be? Sen nesin? Bakın şimdi. Of, tekere bak. Oğlum ben detaylı görmedim var ya. Bak şimdi tekere bak. Şimdiki tekere bak. Of oğlum çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Senin tipine kurban be. Dur. Fırfırlar çok seviyorum. Ben buna bakmaktan yolda gidemem lan. Oğlum modifiyeye bakmaktan yolda gidemem ben.
Bak drift atıyordu vurarken. Arkadaşlar çok güzel. Çok güzel oldu tır. Of, drift atıyor bak. Şöyle bir iş alalım. Öteki videoda da çekeceğim işi arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bye bye.